1 milyon dediğimizde wow derdik. Artık 1 milyon 100 metrekare bir konutun fiyatı haline geldi. Hazır konut demişken salgından bu yana o plazalar başta olmak üzere birçok semtteki iş yerinin boşaltmak zorunda kaldığı haberlerini sıkça ekranlarınıza getirdik. %80'i boşaldı. Düşünebiliyor musunuz? İş yerlerinin, ofise çevrilen iş yerlerinin %80'i boşaltıldı. Boşalan ofisler ne oluyor? Onlar da şimdi konuta çevriliyor. Detaylar CNN Türk muhabiri Sema Akbulut ve kameraman Yasin Kamaloğlu'nun haberinde.
Birçok firma salgınla birlikte evden çalışma modeline geçti. Haliyle evden çalışmalar arttı, ofisler boşaldı.
Pandemi zamanında bu evden çalışma sistemiyle birlikte %80 oranında dikkat çekici bir oranla ofisler ve plazalar tamamıyla boşaldı.
Hal böyle olunca mal sahipleri de kara kara düşünmeye başladı. Aylardır boş kalan ofisler dolmadı, gelirler de elde edilemedi.
Plaza sahipleri veya mal sahipleri tedirgin olmaya başladı çünkü içindeki kiracılar bir bir çıkmaya başladı.
Ve mülk sahipleri ise çözümü ofisleri konuta çevirmekte buldu.
Ki o kadar fazla plazalar ve iş yerleri, ticari binalar tamamıyla boş ve hepsini konuta çevirmek için ciddi mücadeleler başladı. Elimde çok güzel bir şirket merkezi, genel merkez olacak bir bina vardı. Bir iş yerinden bahsediyorum. Bir yaklaşık 40 katlı bir bina ve yine şehrin göbeğinde ve 1+1, 1+0, 55 metrekare, 60 metrekare, 35 metrekare bölümlere ayırdı ve tamamını konuta çevirip peynir ekmek gibi şu anda kiralamaya başladı.
Örneğin burası bir ofis. Konuta çevrilmesi halinde ise hemen yan taraf yatak odası olarak tercih edilirken bulunduğumuz bu nokta ise oturma alanı olarak kullanılıyor.
Önemli olan burada eğer bir ticari bina içerisinde bütün her yeri iş yeri ise tek başına konuta veremezsiniz. Fakat buna uygun olan hem konut hem ticari imarlı çok fazla binalarımız var. Aslında baktığınızda biliyorsunuz ki konut stoğumuz çok az ve bu aralar en fazla konulardan bir tanesi satılıkta ve kiralık rakamlardaki fiyatların artma sebebi konut stoklarının azlığı. Böyle olunca çözümler de oluyor. İşte plazalar, ticari binaların aslında konuta çevrilmesiyle beraber müthiş derece bu açıklık kapanmış oluyor.